Samet! Samet!
Ya kızım ne bağırıyorsun akşam akşam?
Samet, Samet yok. Aşağıda bahçede olacağım dedi ama yok şimdi yok.
Senin kardeşin durduğu yerde duruyor mu? O geziyordur bir yerlerde.
Ya çocuk bilir bu kadar dert varken ortadan kaybolunmayacağını Pervin, bir dur.
Ya bakkala çakkala gitmiştir. Aman ben acıktım. Haydi sofrayı hazırlayalım, gelir o zaten.
İnanamıyorum ya. Ben sana ne diyorum, sen bana ne anlatıyorsun burada? Niye geldi bu otelinden? Ne gerek var?
Huzurumuzu kaçırmak için niye gelecek?
Hı, tabii.
He, sen neden geldin peşimden o vakit?
Ben senin peşinden gelmedim bir kere. Kızımın evine geldim.
Hmm, üç aydır tanıdığın kızının evine.
Allah seni ıslah etsin mi?
Önce seni etsin.
Ya ben sizinle mi uğraşacağım burada ya? Gidiyorum ben, kardeşimi bulacağım.
Haydi haydi yap salatanı. Acıktım madem.
Ben salata falan yapmam.
Doğru. Sen hiç o işlere bulaşma. İçine bir şey bir şey karıştırırsın.
Kamiyet.
Ne? Ne dedim ki?
Ha, Zeliha, Yusuf, Samet, Samet, Samet'i gördünüz mü?
Samet, Samet evde değil mi?
Hah, evet Zeliha, evde, o yüzden soruyorum sana. Yok işte yok.
Ne demek yok ya? Nasıl yok?
Hmm, peki nasıl olacak? Yani biz evlenince?
Her şey çok güzel olacak. Kimse bize karışamayacak. İstediğimiz her şeyi yapacağız. Kimse huzurumuzu kaçıramayacak. Sadece sen ve ben. Birlikte olacağız.
Ay.
Melis, ne oluyor burada?
Şey, biz...
Ne? Siz?
Abi Samet nerede?
Ne demek Samet nerede? Evde değil mi?
Ben soruyorum aynısını bana geri soruyor. Herkes aynısını soruyor. Bilmiyorum, Samet yok.
Korumalardan biriyle bahçede dövüş çalışacağım diye çıkmış. Yok Samet, yok.
Ne dövüşü ne koruması.
Ben de tam olarak öyle dedim işte. Ne koruması ne dövüşü ya dedim ama işte...
Ya tamam bir dur. Bir sakin olun ya. Panik ortamı yaratmayın. Gidelim diğerlerine soralım. Buralardadır. Hadi yürü.
E hadi ya tamam soralım o zaman panik.
Tamam hadi yürü.
Tamam.
Hadi.
Fidan! Fidan!
Evet, yani zaten bizim bir huzurumuz var mıydı ki kaçırsınlar? Kaçıramazlar.
Kardeşim nerede? Nerede kardeşim?
Lan bilmiyor musun? Samet nerede?
Ya oğlum bir dur, önce bir anlayalım bir olayı.
Nerede kardeşim?
Cüneyt'le gitmişlerdi. Kırtasiyeden alacaklar var falan dedi ama.
Ne Cüneyt'i?
Burada kırtasiye yok.
Oğlum Cüneyt kim? Ara Cüneyt'i ara.
Allah'ım sen Samet'i koru.
Önüne dön lan sen de.
Aradığınız kişi
ulaşılamıyor.
Ya daha neyi konuşacağız baba, neyi konuşacağız? Adamlar sanki laftan anlıyor ha. Davet ettik, gelmediler işte. Artık konuşma faslı bitti.
Efendim Cemo.
Alo abla. Samet yok.
Ne? Ne demek ki Samet yok?
Baba ben seni arayacağım. Ne olmuş Samet'e?
Allah'ım sen kardeşim.
Abla adamların içerisinde bir hain varmış. Cüneyt isimli. O kaçırmış.
Ne? Ne? Ne, ne, ne diyorsun sen Cemo? Ne, ne diyorsun ya sen? Tamam, tamam hemen geliyorum, tamam.
Azize bir sakin ol, anlat ne olmuş?
Samet, Samet'i kaçırmışlar Devran.
Kim?
Samet'i kaçırmışlar.
Kim kaçırmış?
Allah'ım benim yüzümden, benim yüzümden onların yanında olmam lazımdı benim yüzümden. Allah
tamam bak daha bir şey oldu yok, sakin ol. Gidip bakacağız şimdi. Mesut bas lan gaza.
Ha. Hadi.
He baba, e, Çavuş'la İlyas'la sen ilgileniyorsun, benim acil eve dönmem lazım.
Samet, Samet.
Tamam, tamam, tamam canım. Tamam.
Ya nasıl izin verirsiniz ya böyle bir şeye? Nasıl gönderirsiniz kardeşimi?
Abla ben, e, ben bilemedim.
Ya sen Zeliha sen. Ben, yani biz şimdi hep herkes güvende zannettiğimiz için. Ama hata bende, hata bende. Benim burada olmam gerekiyordu.
Kızım harap etme kendini. Sen nereden bileceksin?
Doğru, ben de bilemedim. Bilsem tutmaz mıydım hiç?
Kim oğlum bu Cüneyt? Kim lan?
Bilmiyoruz ki Devran Bey. Önceden bildiğimiz biri değil. Sizle gelince biz de bir şey demedik.
Lan sizin yapacağınız işi ben.
Tamam Devran, sakin. Ya Samet'i kaçırdılarsa bir sebepten dolayı kaçırdılar. Aradığı zaman da niye kaçırdığını öğreneceğiz.
Ya bin tane düşmanımız var bacanak. Hangi biri belli değil ki? Heh. Belli oldu hangi şerefsizin olduğu.
Sen mi yaptın? Sen mi yaptın diyorum, Samet yanında mı?
Nasıl da tanıyor babasını? Ee, benle.
Allah!
Lan oğlum neredesin lan, nerede?
Susun!
Ya insan gibi konuşmayacaksanız kapatıyorum bak ha.
Tamam sus. Ne istiyorsun?
Önce bir acı çekmenizi istiyorum. Aynı benim gibi kızım. Aynı benim gibi bütün umutlarınız yıkılsın, yerle yeksan olsun. Sonrasına bakarız.
Neredesin lan? Neredesin?
Ara dağmat ara, bulursun.
Allah senin belanı versin.
Ya bir ezemedik şu musibetin başını. El kadar çocuğu kaçırmış haysiyetsiz.
Ablacığım tamam korkma. Merak etme ben alacağım Samet'i tamam mı? Getireceğim Samet'i merak etme. Korkma sen. Çiftliğe gidiyoruz.
Biz de geliyoruz abla.
Yalnız olmaz abla, ben de geliyorum.
Hiçbir yere gelmiyorsunuz, burada kalıyorsunuz. Başka da bir şey söylemeyeceğim.
Hayır, hayır.
Bacanak sen burada kal. Bu adamlara güven olmaz. Burası sende.
Tamam bacanak, siz de dikkatli olun.
Tamam.
Biz...
Bırakın beni. Ben abimi istiyorum. Abim nerede?
Ablacığım tamam bak dur dur ablacığım ya ne yapıyorsun? Samet'i getirecekler bulacaklar tamam mı?
Ablacığım sen Cücü'yü tanımıyor musun? Samet'imizi tanımıyor musun ya? Onun başına hiçbir şey gelmez sen bilmiyor musun? Lütfen dur lütfen sakin ol hadi.
Aynen e, hiçbir şey olmayacak tabii ki Samet'e. Sen üzülme bize de üzme merak etme.
Hayır siz beni oyalıyorsunuz. Ben abimi istiyorum.
Ama bak ama böyle ağlayarak olmaz ki. Bak kızım benim sen de kocaman oldun büyüdün bak. Hadi yukarı çıkalım televizyon.
Aa, televizyon bak.
Ya sen önce önce kendi doğurduğunu zapt et.
Allah Allah ya. Hiç yeri mi ya?
Ya bıktım artık bıktım. Her gün bir şey oluyor. Niye hep bunlar bizim başımıza geliyor? Niye? Niye?
O kadar haklı ki.
Ben abimle konuşmak istiyorum.
Gel buraya prenses. Gel bakalım. Sil gözyaşlarını. Hah. Bak şimdi. Gökyüzünde hepimizin bir yıldızı vardır, tamam mı? Benim var, senin var, Samet'in de var. Eğer ki dikkatli bakarsak bize göz kırpar.
Ama ben abim hangisi bilmiyorum ki.
Ondan kolay ne var? Hangisi en inatçıysa, en parlak hangisiyse odur. Hmm, anladın mı? Bak bakalım bulabiliyor musun?
Buldum. İşte orada. Bize göz kırpıyor. Bu hangi yıldız?
Küçük ayı.
Tövbe tövbe.
Hadi konuş bakalım abinle.
Abi ne olur eve dön. Ne olur.